Çevre güvenliği al. Kimse yok.
Celil komutan geldi.
Çavuş, durum ne?
Aracı bırakıp kaçmışlar komutanım.
Dur çavuş. Açma kapıyı.
Çekil hele bakayım sen oradan. Aşağı temiz. Oo. Araç tuzaklanmış kordon dostum. Açılın biraz, açılın buradan.
Açılın, açılın!
Yani şimdi tarlanın ortasında bu arabayı bırakıp yaya mı kaçtılar yani?
Buraya bir araç gelmiş komutanım.
Cavidan itleriyle buluşmuş olmalı. Sınırı geçecektir kesin.
Ya kordon dostum yani çok uzaklaşmış olamazlar ya. Onlar burada bir yerdedir. Nereye gidecekler yani?
O zaman buralarda bir yere sığınmış olmalılar.
Ne yapacağız, ne diyorsun?
Araç için bomba ekibi çağıracağız. Biz de bölgeyi didik didik arayacağız. O kahpe hangi bataklıktaysa bulacağız.
Bana bak. Ne yapıyorsunuz siz orada? Bana masal anlatıp durma. Hala o yüzbaşıyı bulamadınız mı? O ormandan cesedini çıkartın yüzbaşının.
Serdar'ın peşinde bunlar.
Karargahta çuvalladınız. O kadar adamın içinden sadece ikiniz kurtuldunuz.
Komutan ben değildim. Ayrıca Sungurlarla baş etmek kolay değildir.
O baş belası Sungurlar bütün planlarımı, bütün düzenimi bozdular. Elinizde Sungurlardan Naza vardı. Nerede o kadın?
Ahırda, bağlı.
Naza'yı getirin bana. Onu parça parça edeceğim.
Önce Şura'nın kararını beklesek?
Bana bak Keje. Şura'nın kararını beklemeye gerek yok. Karar benim.
Kadını öldürecekler.
Çözün şunu.
Yaklaşmayın.
At o bıçağı. At! At! İndir.
Sen kendini ne sanıyorsun ulan zındık?
Bana bak Timci. Usludur yoksa canını yakarım. Çekil önümden kız.
Bırakın o kadını. Bırakın gitsin. Ölmesin, yazıktır.
Ne o kız? Bu senin arkadaşın mı?
Sen iyi bir kızsın Samra. Bu pisliklerin içinde ne işin var senin? Bas git buradan. Kurtar kendini.
Bırakın gitsin.
Manyak mısın lan sen?
Kafayı mı yedin sen be?
Yeter bu yaptıklarınız. Din diye diye kandırdınız masumları. Din tacirliğine soyundunuz.
Ne yaptın sen manyak herif? Her önüne geleni öldürecek misin böyle?
Dinden çıktı. Katli vacip oldu.
Ulan kaçıyor zındık, yakalayın!
Hasan! Koş lan, kız kaçıyor, koş! Koş!
Burada ne oldu?
Timci kız kaçtı.
Nasıl?
Hadi. Bütün köyü arayıp bulun. Ben motorla bakacağım.
Dağılın, arayın.
Salaklar. Serdar'a haber vereyim. Dilan'ın telefonu bu. Allah'ım. Dilan'ın öldüğünü nasıl söyleyeceğim Kordon'a? Dilan ne olur. Dilan yapma, hayır ne olur. Ay Dilan ne olur yapma.
Kordon hayırdır dostum, telefona dalıp gitmişsin.
Dilan nikahtaki fotoğrafları yüklemiş. Dağıldık ha. Naza'yla Dilan ortada yok. Komutanla kardeşi ormanda kayboldu.
Dayan Sevim. Hadi. Sevim. Dayan. Hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi. Tamam. Tamam. Otur. Otur şöyle.
Abi. Abi kötüyüm abi.
Az kaldı. İleride yol var. Oraya kadar dayan ne olur. Tamam mı? Hadi.
Biraz dinlenelim abi. Ne olur.
Tamam. Tamam. Tamam kardeşim. Tamam. Biraz dinlenelim.
Kadın ortalarda yok Saboğa.
Bakacağımız ev kalmadı. Hiçbir yerde yok timci kadın.
Nerede lan bu kadın? Buralara da baktınız değil mi?
Baktık.
Baktık Saboğa.
Bu kim be?
Abbas olmalı.
Ne oluyor lan? Kimci kız lan bu? Ateş! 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 Ateş!
Dilan yapma. Ne olur yalvarırım.
Hepinizi tek tek öldüreceğim lan. Tek tek.
Yapma, yalvarırız yapma.
Ne oldu? Kadından haber var mı?
Hayır, bulamadılar.
Hadi hemen çıkıyoruz buradan.
Gece sınırı geçmek sakattır. Ha?
Sungurlar kadının burada olduğunu öğrendilerse benim için felaket olur. Çıkalım çabuk.
Lan! Kadını gördün mü? Gördün mü kadını?
Yok burada Abbas komutan.
Sevim, dinlendiysen yola devam edelim ha? Ha?
Ben kötüyüm abi. Başım dönüyor.
Sevim, gitmeliyiz. Hadi gitmeliyiz. Hadi gel. Gel.
Çabuk çabuk.
Hadi. Hadi.
Çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Hadi.
Sevim, geliyorlar Sevim.
Hadi hadi.
Geliyorlar. Birlikte yakalanırız. Saklan. Sen şurada saklan. Ben onları uzaklaştırırım, tamam mı?
Bu tarafta, bu tarafta.
Gelin lan, kız burada.
Kimse yok mu lan? Ha! Gelme lan! Gelme! Kimse yok mu lan? Gelme lan! Aa! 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 Yapma. Yapma.
Ne dedim ben size?
Yapma. Hayır.
Sizi bulurum dedim.
Bir hata yaptık. Acı bana. Yapma.
Bu Dilan için.
Yapma.
Şerefsiz.